İlk başta direkt başlar başlamaz söyleyeyim. Yayında gol olduğunda anlayan bir yapay zeka bir reklam şeyi var. Onu deneyeceğim bugün. Normalde ekranı tam kapatıyordu. Ben onu istemedim. Webcam'i falan kapatıyordu. Sadece ekranın ortasına gelecek. Her dakika, her golde gelmeyecek, haberiniz olsun. Çok fazla rahatsız ederse ben bakacağım ona. Çünkü ben dikkat ediyorum. YouTube'da ekstra bir daha gözükmesini istemiyorum. Bunu belirteyim yani. Yok yok. Arkadaşlar bir süredir RTG'de takılamıyorduk. Öncelikle onu söyleyeyim. Gomes 790'a sattım. Risk almadık. Onun yerine Renato'yu aldım. Renato bence oyundaki en iyi orta sahalardan biri. Onun dışında Park Ji-sung'u da sattım. Park Ji-sung'u da sattıktan sonra Bruno Fernandes'i aldım ama bilmiyorum siz de düşünüyorsunuz ama Bruno Fernandes'in iyi olmadığına dair şey duyumlar aldım. Bu kart satılamazdı bende. Jack Grealish kartı. İlk zamandan beri var. Duruyor yani. Ama büyük ihtimal bugün Fransa yener herhalde. Büyük ihtimal. Fransa bugün yenerse Nkunku'nun kartı 5-5 oluyor. Griezmann'ın kartı 5 zayıf ayak oluyor. O yüzden herkesin gözü Fransa'da. Fransa'nın kazanmasını istiyordur. Onun dışında defans hattında satılamaz Van Dijk ve satılamaz Cancelo'mu döndürdüm. Ha, sağ kanat bu arada bir kimya. Vallahi bir kimya oynuyor. Bir kimya adamımız var. Bu arada Acuna'yı da evet, Acuna sonunda 88 oldu ama kimyalanmıyor. Yani manyak bir kart oldu ama ne yazık ki kimyalayamıyoruz. Nasıl yaparız? Fikri olan varsa konuşsun ya da sonsuza kadar sussun. Abi bu kimyalayamazsın bunu ya. Buradaki tek tufa oraya Messi koysan ya kimyalanmıyor bu yani. Zor yani, zor. Formasyon olarak ne oynayacağım göstereyim. 45-59 aynı yine, değiştirmiyorum bunu. Neymar'ı buraya koyacağım. Bu formasyonda sıkıntı olmuyor. 4-2-2-2-2'de ayak dışı için o burada oynuyor. Neymar burada oynasın. Chiesa'nın kartı düşük kimya olduğu için ayak dışı vuramayabilir. İleri koysun yeter. 4-2-3-1'de Neymar ayak dışı için Mbappe burada oynasın. Tamam, böyle oynayacağım. Formasyonları kafama göre değiştireceğim ya. Evet, Renato Sanches, sana güveniyoruz. Bruno Guimaraes'in yerine daha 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 iyi bir kart aldık. Çok daha iyi. Guimaraes ileri gitseydi daha iyi olacaktı ama bilmiyorum. Arkadaşlar ağlasam da sızlasam da bugün minimum 14 yapıyoruz. Ağlasam da sızlasam da. Yandan da maçı açıyoruz. Uzun bir gün olacak bugün. Robin Van Persie. Robin Van Persie'nin baby kartı mıydı mı bu? Baby'si olması lazım. Aa, pas atacak yer bulamıyorum ben. Niye böyle? Sonunda. Huh. Oğlum Division Rivals girdim zannettim. Adam maçtan çıkacakmış oğlum zaten. Geçen hafta 0-1 başlamıştık ve Veli oynamamıştık. Bu da iyi. Guendouzi nasıl acaba? Geçen seneki o Winter kartı neydi onun ya? Allah kahretsin. Kesin onun gibidir de. Ne kadar şey oynanır bilinmez. Offside verme hocam. Pele. Bir pas daha Mbappe. Reverse Elastico. Aferin Mbappe. Güzel. Şuraları daha iyi oynamamız lazım. Şuraları daha iyi oynamamız lazım. 4 skill. Atamaz onu değil mi sol ayağıyla? Aa, baskı gelince olmuyor ya. Bir de hızlı basıyorum abi bak, yemin ediyorum sana çevik basıyorum. Tık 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 diye basıyorum. Ama kendi sahamdan çıkamıyorum işte şu aptalca şey yüzünden.
Adam bayağı iyi. Bu arada harbi bayağı iyi oynadı. Ben oynayamayacak zannettim orayı. Sıçacak zannettim de. İkinci maçtan bulduk belayı yine. Yetişebilir miyiz? Galiba yedik hocam. Galiba yedik. Abi Guendouzi ile şu dribling'e baş edemiyorum. Gidemiyor değil mi o? <sighs> Oğlum yani ben çözemiyorum ya. Çözemiyorum ya. Biz de bir şeyler yapıyoruz yani. Oğlum adam her şutta kalede bomba şut. Allah Allah. Concentration açık olduğunun farkındayım. Ben de farkındayım da bu kadar kolay mı ya? Tek yapmam gereken şey şuydu. Şunu biz niye yapamıyoruz? Düşmedi, hayır düşmedi. Bir sıkıntı var ya. İyi başladık WL'ye. Daha kötülerini görmüştüm. Aa deminki aynı adam lan bu. Benim işim çıktı. Annem çağırdı, ben içeri gideceğim. Yalan, yalan, yalan. Oğlum bu adam nasıl savunma yapıyor lan? Offside. Offside yok. Oh Allah korudu, Allah korudu. Oğlum adam inanılmaz savunma yapıyor bak. İnanılmaz savunma yapıyor. Oo! <laughs> Hosikome. Bir dakika, bir dakika. Bitti değil mi? Kaç kaç yenildim lan ben bu adama göre? 9-1 mi yenildim? 9-1 mi yenildim? Ben bu adama nasıl 9? Ya bak 9-1 yenildiğim adamın beni bak 9-1 mi? Kaç kaç yenildim? Kolay maçtı da. Bir daha olmaz yani. İki defa olmasın. Ama korktum yenileceğim diye. Çok iyi savunma yapıyordu çünkü. Koşuyorum. Manuel koşturuyorum. Hadi. <laughs> Yalnız kaleci doğrusunu yap. Bence en mantıklı hareketi yaptı. Gülüyorum da hakikaten mantıklı bir hareket yaptı. Bir pas daha. Hadi oğlum. GG. Aa, Lakraka'da şutum vardı. Ben de. Bitir. GG. Bu sefer bitti artık. Bu sefer geri dönüşü olmayan yol. Neyse pes eden birileri var beyler. Quit attırabildiğimiz birileri hala var oralarda bir yerde. Magnan, Maldini, Tomori, Bennacer, Ribeiro. Ooo, Saka. Şu pas geç. Hoppa, güzel.
Hadi. Let's go. Huh. Hayatımda yani <laughs> FIFA 23'te diyeyim daha doğrusu attığım en rahat gollerden biri. Offside yok. Bakalım nasıl bir kontrol. O adam bizi bu arada uyandırdı. Yenildiğimiz adam bu da uyandıracak gibi. Ben de. İşte şimdi başımız belada. Gol. Acele ettim. Van Dijk de orada açılmamam lazımdı. Kendimi açtım. Yakın direğe lütfen Kobemir. Let's go. Yemin ediyorum şans anı. Yemin ediyorum şans anı. Bu maç ben... Oğlum bu maç 1-0 biz önde değil miydik? GG. Bu maç bitti. Tamam bu maçı ele aldık. Bak gameplay'in aşırı değişmesi gerekiyor. O kadar sıkıntılar var ki. Sonunda ilk defa kullandık şunu. Şu şutu çekerken bile, şu şutu çekerken bile olan dileği görüyor musun? Skandal. Bu skandal ötesi bir şey. Bu skandal ötesi çok kötü. GG. Köhler. Christian düz kart yani yenmemiz lazım. Offside yok. Hadi oğlum hadi hadi offside yok. Aferin. Tek iyi yanı dribblingi aşırı iyi olduğu için bu ball roll'lar yani bu sene çalışmayan ball roll'lar var ya çalışabiliyor. Bir de bu. Tamam lan onun da bir ailesi var. Adam kimyasız Cristiano Ronaldo'su var. Abi inanamıyorum ya. <laughs> İnanılmaz. Alovaira'nın pace'i. Tam Alovaira'nın hızlı olduğunu biliyorum. Abi adamların kimya kartı yok. Hacı Baba. Adam beynini kullanmadan oynuyor Hacı abi ya. Çok rezil bir oyun bu ya. 5. Allah'ım. Sen büyüksün ya Rabbim. Let's go. Hadi hadi hadi. Hadi. Bir pas daha. Hadi. Let's go. Hadi hadi hadi. Kick-off'lar harbi harbi güçlü kick-off'lar. Bok attım. Benim hatam. Üçgene bastım. Bok var 4 üçgene basıyorum. Hadi. Yes. Adamın kimya kartı yok kartlarında. GG. GG. Bu maçı yenmem gerekiyordu. Arkadaşlar ben 4'ten oynayacağım. Beylerin geri kalanı yoksa oynamam yani. Harbi diyorum oynamam. Harbi çok kötü. Ben keyifle FIFA oynayacağım yani. Heh, birazcık evimize dönelim ya. Göremiyorum. Pele'den dolayı göremedim topu.
Ben keyifle FIFA oynayacağım yani. Abi ya. Savunmayı doğru yaptım. Savunmayı doğru yaptım. Şeye çarptı top. İndirir miyiz onu biz? O indirecek değil mi? Hayır, hayır, hayır. Van Dijk ama abi. Van Dijk orada. Yapma ama, yapma ya. Vallahi yapma ya. Hadi yakın direğe. Let's go. Hadi hadi yeneceğim seni, yeneceğim. 5'ten 4'e geçtim. Alışamadım. Vallahi alışamadım. Şurada bir yerde bir enerjimiz var, onu çıkarmamız lazım içimizden. Bir daha aynı yere pas. Bir daha aynı yere. Aa, iyi oynadı. Ben olsam pas veririm. Zorlanıyorum. Çok zorlanıyorum savunma yaparken. Adam ne kadar sabırlı oynuyor. Benim oynayışıma bak bir de. PlayStation 4'tendik. PlayStation 4'tendik. <laughs> Ya abi değil. Ya bu nedir ya? Abi insan çıldırıyor ya. Neyse. Güzel gol. Ya bu nedir abi? Bu nedir abi? Şaka mı bu abi? Allah aşkına bir şey de ya. Bana katıl ya. Bir daha deneyelim abi. Bir daha deneyelim. Hadi bir daha deneyelim. Bu ne lan? Kocacım geldi. Speed boost, speed boost, speed boost. Bravo Neymar, bravo. Yetişemem ki, imkanı yetişemem. İmkanı gol. Oraya gol yazı direkt gol. Ben de, ben de, ben de. Oğlum. Let's go, let's go, let's go, let's go. Hadi speed boost. Unutma, unutma. Yetişemez. Yetişemez speed boost'ta. Gol veriyor. Bu 4 versiyon lan. Sakin ol. Ceza sahası içinde dans edebilirsin. Kırmızı. Peki bir şey sorabilir miyim? Ben kırmızıya erken mi basıyorum, geç mi basıyorum? Bunu nasıl anlayacağım? Unuttum. Beynim çalışmıyor yani kırmızıya erken basıp geç bastığıma. Pele, yes. Şunu yeşil bak, yeşil ne kadar güçlü. En absürt açılardan gol atabiliyorsun. Ama işte Messi speed boost çalışır mı? Çalışır. Oğlum bu kart aşırı iyidir Old Gen'de. Let's go. İşte bunlar için yaşıyoruz. Yemin ediyorum bunlar için yaşıyoruz. Şunu oynayıp da keyif almıyorum. Hani 5 daha iyi diyen varsa yalan söylüyorsun. Kendini kandırma dostum, kendini kandırma. GG. Geçer. Offside yok. Offside, sakin, sakin. Ayak dışı. Let's go. Üçgen pasım vardı. Sol kanat ta en öteye. Ama bizi biliyorsun. Biz risk almadan yaşayamayız. Biz bunlarla yaşıyoruz. Alır mı? Atar o pası. Atar o pası Messi. La Croqueta şut. Kaçırma onu yukarı. Yukarı. Yes. Yani Messi'nin bu kartı bile ben çok iyi. PlayStation 4 sürümünde özellikle 5'te oynamaz da Messi. 4'te kesinlikle oynar abi. Atabilirsin artık onu. Atsın ya, atsın.
GG. Atsın, yoruldum. Harbi yoruldum bak. Mental olarak birazcık yoruldum. Daha WL'de kaç kaçız? 8-2'yiz. Yani PlayStation 4 yorum yapamıyorum. Hadi Mbappe. Yes. Yine işin başında speed boost yatıyor abi. Başka hiçbir şey yatmıyor. Orada kovalayacaksın o speed boost. Sevinci gördüm. Son anda gördüm. Son anda gördüm sevinci. Yaptı değil mi? Bilerek yaptı onu. Let's go hadi. O sevinci, o gugu gugu guguşunu yapmayacaktım bana. O gugu yaparken başka bir şeyler de yaptık da neyse. Oh no no. Aşırtma. Hayır abi, nasıl geçti aramdan herif? İnanılmaz. Helal olsun abi, helal olsun. Nasıl geçti aramdan ya? Abi kaleci açma fake'i açalım, yapalım şurada ya. Hadi Pele. Yes Pele. The man of the hour. İhtiyacımız vardı o yeşile. O yeşil var ya. Bütün her şeyi kıran yeşil o. Lütfen maçtan çıkma ama bu kadro iyi. Canımız yanacak. Yapma be, oradayız. Abi ben kalecimi açıyorum. Oyun açmamalıyım. Benim hatam. Kalecimi açmamalıyım herhalde. Yok offside. Offside yok. Hayır, offside yok. Vur artık. Yes. Sıçtı sıçtı, batırdı. Çok güzel gol. Çok güzel gol. At önüne, at önüne, at önüne. Lütfen. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Hadi. Yes. Bazen risk almak zorundasın bu oyun oynarken. Hadi al onu. Süper, hadi Renato. Renato. Yes. Yes. İşte bu yüzden Renato beyler. İşte bu yüzden Renato. Adamım benim, adamım, adamım, adamım. Oğlum bir var ya, 50 kilodur var ya. No. Çok hızlı yedik, çok hızlı yedik, çok hızlı yedik, çok hızlı yedik. Bitir. Vur şunu, vur şunu, vur şunu. Aferin. Bitirdik. GG. Real Madrid. Madrid. What is that? Oo, değişik bir kadro. Yok yok, bu imkansız. Oha, kardeşim benim maç veriyor. Türk mü? TRD. Bu herif Türk gibi. Adamsın. Sen de bir Türklük sezdim. Yoksa da adamsın. Çok teşekkür ederim. Hepsi satılabilir değil tabii ki. Uuu, güzel kadro. Bayağı iyi kadro. Gözyaşı sel olacak maç.
Hadi. Ohohoho. Hasikome. Gerçek Pele bu. Benim bildiğim Pele bu. Benim bildiğim Pele bu. Faul. Faul. Penaltı mı faul mü? Bir dakika, bir dakika. Oo! Skandal. Skandal. At Messi'ye. At Messi'ye. Hadi. Sen ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Çıktı bu sefer. Bu sefer son noktayı da GOAT koydu beyler. Kadroya bakalım bu arada. Güzel, iyi kadro. Kaleci oynattım, kaleci oynattım. Aa, çok hızlı gol yedik. Neden böyle oldu bilmiyorum. Speed boost. Pele. <laughs> Dön vur, dön vur, dön vur, dön vur. Hiç düşünme. Direkt şu top ayağından çıkar. Kaleci de kalesinde yok. Hoppa. Bunu yaparken abi, boloskop yaparken direkt pası spamliyorum. Direkt pası spamle. Yoksa başka türlü o topu ayağından tane çıkaramazsın. İşte bu yüzden burada oynuyoruz. O kadar güzeldi ki kafamda kurduğum şeyi yaptım ya. O kadar mutluyum ki. Üstüme geliyordu. Bir geri çektim, yana aldım, kaleci oynattı. Gerçekten güzel ilerledi işler. Abi inanamıyorum ya. O top nasıl geçti ya? Bir de Van Dijk'ı da oraya üstüne gidiyormuş gibi geri götürdüm. Sonunda. Sonunda, sonunda. Bu çok OP bu arada. Çok OP. En sevdiğim hareket olabilir. Mental şey. Allah. At Neymar'a. Neymar. Yeni hareketim. Ah, baskı. Hadi. Yes. Mbappe. Yeşil. Hadi. Hadi Acuna. Seni çok seviyorum Alisson. Seni çok seviyorum Alisson. Seni çok seviyorum. Sen adamsın, adamsın, adamsın. Ah! Şu golü yemem mi baby Puşkas'tan ya? Ya da gidiyor musun? Hop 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 hop. Danger, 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 danger. Oğlum çok ezber pas atıyor bu adam. Ben niye bu adamdan iki gol yedim? Abi çünkü çok yani o kadar basit şey yapıyor ki diyorum ki yapmaz herhalde onu. Adam ne skill yapıyor ne speed boost yapıyor. Adam harbi dümdüz pas atıyor. Abi bakar mısın şuna ya? Bu işte bu nasıl oluyor abi bu adam.
Yorumsuz ya, yorumsuz ya, yorumsuz ya. Vur şuna. Let's go. Hadi, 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 hadi. Al 5'i de yedik ya. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Horoskop. Yok gibi horoskop. İnanılmaz ya. Abi yani yok ya. Herif değil. Hadi, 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 hadi. Alevere, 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 hadi. Yetişir miyiz? Kayar mıyım? Kaymam ya. Squad Battle'da uğraşmayalım. Şakalan kayarım. GG. GG. Aşık baskı artık, yapacak bir şey yok. GG. Yapacak bir şey yok abi. Hadi oğlum. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Bunu unutmuşuz tamamen. Stop, reverse, let's go. Bir pas daha. Pasa bastım. Vallahi pasa bastım. Vallahi pasa bastım. Neymar, Neymar. Ayak dışı vurdu dostum, ayak dışı. 16-3. Kaç, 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 kaç. Oğlum sen niye maçı veriyorsun? Oğlum sen niye maçı verdin? Potatas. Lan yine 18 yaparmışız ya. <laughs> Ama zaten 18'e kasmıyoruz. Sorun orada. İkon çıkaran var. Beyler ikon çıkaran var buradan. Aynen ikon çıkaran var. Evet, WL ödülleri bayağı iyiymiş ya. İkon mu? Nasıl ya? İkon. Nasıl ya? Arkadaşlar bu hafta biraz Old Gen'e geçmek istedim. Çok sıkıldım Next Gen'de. Bitmezdi yoksa böyle. Keyifliydi bayağı ama ben keyif aldım. Renato Sanches kardeşim de iyiydi. Bruno Fernandes de iyiydi ama beklerimi Old Gen'de beğenemedim. O yüzden beklerimi belki değiştiririm kafama göre. Duruma göre bakacağım yani. Teşekkür ederim izleyen herkese. WL'yi 17'ye 3 bitirdik. 16 yapacaktık ama 17 oldu. Fazla kibarız. İkimiz de çok fazla kibardık. Sen vereyim ben vereyim derken o bana verdi. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.